Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kısa bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki hızlı bir şekilde yay dolunayına dair ilerlememiz mevcut olarak gözüküyor. Ve de bu yay dolunayının etkilerini aslında size anlatmaya başlamıştım ara ara. Bu yay dolunayı sevgili dostlarım, eril enerji ile ilgili çok büyük bir karmayı çözebileceğimiz çok çok değerli, çok çok kıymetli bir dolunay. Ve ben bu dolunayın enerjisini daha iyi kullanabilmemiz adına, aynı zamanda da yine kolektif enerjilerde ortaya çıkan enerjiyi yine kendi lehimize çevirmemiz adına sizin için üç günlük çok güzel bir şifa kampı hazırladım. Bu şifa kampında yirmi iki Mayıs, yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs tarihlerinde üç günlük bir reiki şifa çalışması yapacağız. Artı bir de rahim alanı için rahim buharı yapacağız arkadaşlar. Rahim alanımızı temizleyip rahim alanımızdaki kayıtlı olan tüm travmaları, tüm karmaları, tüm geçmiş yaşamlardan gelen yine bu yaşamlarda oluşturduğumuz ve satın aldığımız kodları özgürleştirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, rahmin hafızası vardır ve size bunu anlatmıştım. Eğer bu alanla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz son üç videomu bekleniyorsunuz arkadaşlar. Dişil enerjiyle ilgili çok önemli, çok detaylı videolar çektim. Özellikle dişile son çağrı videomu izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o videoda aslında rahmin önemini anlatmıştım. Eril enerjilerle olan enerjitik veya e, cinsel anlamdaki birlikteliğin bizim karmamıza ne kadar büyük bir etkisi olduğundan bahsetmiştim. O yüzden tam da bu yay dolunayı bizim hayatımızda çok önemli bir eril karmayı sonlandıracakken, sonlandırmak isterken bunu değerlendirmemiz için çok güzel bir fırsat var elimizde. yirmi iki Mayıs'ta başlıyoruz arkadaşlar. üç günlük bir reiki şifa çalışması yapıyoruz. Daha sonrasında size sizden isteyeceğim malzemeler olacak. Sizler bu malzemelerinizi alacaksınız ve bir rahim temizliği gerçekleştireceğiz. Rahim temizliği ile ilgili almanız gereken malzemeler olacak arkadaşlar ve ben bu rahim alanında sizlere destek olacağım. Siz bu rahim temizliğini kendiniz yapacaksınız. Çünkü tamamen sizin ve e, kendi özel alanınızla ilgili olacak olan bir şey. Fakat ben size burada eşlik edeceğim. Ben size burada alan tutacağım. Her zaman bana sorularınızı sorabilirsiniz. Dolunay'da başlıyoruz. Dolunay'ı takip eden beş gün içerisinde de devam edebiliyoruz. Bu konuda sıkıntımız yok ama Reiki şifa çalışmasını yirmi iki Mayıs, yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs tarihlerinde gerçekleştiriyor olacağım. Çünkü Dolunay'ı tam böyle ortamıza alacağız yirmi üç Mayıs'ta. Biz de hem ondan önceki gün ve ondan sonraki gün olmak üzere güzel bir şifa çalışması gerçekleştireceğiz. Şöyle bir şey hazırladım. Dedim ki sadece Reiki şifa çalışmasına katılmak isteyen arkadaşlarım için üç günlük toplam Reiki şifa çalışmasını üç yüz elli T L yaptım. Bütün arkadaşlarım katılabilsin diye. Çünkü biliyorum aranızda gerçekten durumu olmayan ve çok katılmak isteyen arkadaşlarım var. üç günlük Reiki şifa çalışması sadece üç yüz elli T L arkadaşlar. üç gün üst üste ve dahil. Tek gün için değil, üç günlük toplam üç yüz elli T L. Artı rahim temizliği alanına da katılmak isterseniz bütün toplam fiyat yedi yüz elli T L olarak belirleniyor. üç günlük Reiki şifa çalışması artı alan temizliği toplamında yedi yüz elli T L. Ama üç günlük Reiki şifa çalışması isterseniz onun çalışma bedeli ise üç yüz elli T L olarak gözüküyor sevgili dostlarım. Bu şekilde belirledim, konuşamadım.
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Kampa hepinizi bekliyorum. Bu çalışmaya hepinizi bekliyorum. Ücretleri bilerek düşük tuttum ki hepiniz katılabilin. Çok çok önemli arkadaşlar. Rahmin hafızası vardır. Bir kadın için rahim çok önemli. Çünkü rahim ne kadar temizse kalp de o kadar güçleniyor. Rahim alanı bizim kalbimizle bağlantı kurduğumuz bir alan. Ve bunun daha detaylarını yine bu kampta sizinle paylaşacağım. O yüzden burada çok fazla aslında e, konuşmak da istemiyorum. Kendimi birazcık özele saklıyorum. Fakat bununla ilgili zaten detaylı videolarda ben size çekiyorum. Son üç videomu izlemenizi, özellikle dişle son çağrı videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yay dolunayına geldik. İnşallah Allah nasip eder de kısmet ederse ben sizin için çok güzel yine açılımlar çekmeye devam edeceğim. Bu dolunay eril enerji ile ilgili çok çok önemli bir dolunay. Eril enerji karmasını atabileceğimiz bir dolunay. Ve size ne diyordum hep? Dişile çok önemli bir çağrı var. Kendine dön dişil. Çünkü bu süreci bitirecek olan sevgili dişil enerji olarak gözüküyor. Her ne kadar eril bir karma gibi gözükse de dişili çok etkileyen bir karma. Çünkü arkadaşlar biz erillere izin verdiğimiz ölçüde aslında bu karmanın bedelini ödemeye başlıyoruz. Ve enerjitik olarak ister fiziksel ister sadece enerji olarak birlikte olalım o insanlarla, onların bütün karmasını da kendi rahmimizde taşıyoruz. O yüzden rahim temizliği bir kadın için, bir dişi enerji için çok ama çok kıymetli. Çünkü rahmin hafızası var arkadaşlar. Hani ikinci beyin gibi düşünebilirsiniz. Rahime hafızasına kaydoluyor arkadaşlar. Tüm karmik bilgiler, tüm geçmiş yaşamdaki bilgiler, tüm birlikte olduğunuz eril enerjiler, enerjitik olarak bağ kurduğunuz eril enerjilerle dahil olmak üzere. O yüzden daha önce bu anlamda birlikte olmanıza da gerek yok hiç kimseyle. Sadece buna ihtiyaç duyuyorsanız, özellikle rahim alanı ile ilgili de problemleriniz varsa yine bunun şifalanmasına niyetle de yapabilirsiniz. Rahim alanı ile ilgili tüm travmaların temizlenmesine niyet edebilirsiniz. Taciz, e, maalesef başka türlü travmalar ülkemizde çok mevcut olduğunu biliyorum. Tüm kadınların bu anlamda yaralı olduğunu biliyorum ve de hiçbir şey yaşamasak bile rahmin bir hafızası var. Duyduğumuz, gördüğümüz her şeyi oraya kodlayabiliriz. Bu yüzden bu rahim temizliği aslında bizim için şart olarak gözüküyor düzenli aralıklarla. Aynı zamanda bu rahim temizliğini size de öğretmiş olacağım. Siz de ne zaman isterseniz o zaman için kendinize uygulayabileceksiniz. Sadece bir seferlik alacaksınız ve sonrasında istediğiniz kadar kullanabileceksiniz bu bilgileri. Bu bilgilerden her zaman, her dolunay özellikle faydalanabileceksiniz sevgili dostlarım. Özellikle dolunay olmasının sebebi dolunaylarda büyüyen bir enerji arketipi var ve size hep dolunayın önemini bahsediyorum. Rahim temizliği de tam da dolunay zamanında yapılabilecek güzel bir arınma ve şifa alanı bizlere açacak olarak düşünüyorum sevgili dostlarım. Oh. <laughs> Bu şekildeydi e, hatırlatma videom, duyuru videom. Sizleri çok öpüyorum. Kocaman sarılıyorum. E, günün hangi saatinde izliyorsanız şifa olsun bu video size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kampa bekliyorum.